Mihrimah, hadi.
Mehmet, oğlum. Aç ağzını. Gel. Nigar nerede? Neden benimle ilgilenmiyor? Gülnihal de yok.
Hünkâr kalfası oldu ya ondandır.
Hünkâr kalfası. Ne demek o?
Yani kalfaların başı oldu. Daye Hatun'la Sümbül Ağa'dan sonra onun lafı geçer artık haremde. Hadi Mihrimah.
Kim yaptı bunu?
Valide Sultanımızın emriyle olur ancak.
Garip. Çok garip. Git Nigar'ı getir bana.
Sultanım, beni çağırmışsın.
Seni mühim vazifenden alıkoydum.
Sultanım, bana kızdın mı yoksa?
Seni hünkâr kalfası yapmışlar.
Doğru.
Neden söylemedin?
Hadiselerden dolayı unuttum demeyi.
Peki ne yaptın da yükseldin birden?
İhtiyaç hasıl olmuş. Malum, her gün bir hadise çıkıyor. Haremin düzeni için valide sultanımız böyle uygun görmüş.
İyi. Desene. Benim elim kolum daha da uzadı.
Nigar Kalfa, neredesin sen? Her işi kendim yapar oldum, yetişemiyorum. Hadi al şunları götür meşhaneye.
Çok mühim işlerim var. Kalfalardan biri götürsün.
Bana bak. Hünkâr kalfası oldum diye kendini bir şey sanma. Allah yarattı demem, yakarım canını. Bakalım neymiş mühim işlerin.
Nigar Kafa.
Gene ne var?
Bunu Hürrem Sultan'a ver.
Olmaz, götüremem. Birileri görürse başım belaya girer.
Sultanımızın resmini çizdi ben. Kendi istedi daha önce. Kötülük yok.
İyi ver. Ortalıklarda da dolanma, git.
Tamam.
Demek bu yüzden giyinip süsleniyordun. Şimdi yaktım çıranı. Paşa Hazretleri.
Yine bir hadise mi oldu Sümbül Ağa?
Paşam yeri ve vakti değil ama.
Söyle.
Nigar Hatun'a bir haller oldu. Uzun zamandır garip davranıyordu. İşleri de boşlamıştı ama ona rağmen terfi aldı. Hünkâr kalfası yapıldı.
Sümbül Ağa, Valide Sultanımız münasip görmüş. Sana mı kaldı sorgulaması?
Haşa paşam, ben başka bir şey demeye geldim.
Nedir söyle.
Nigar Hatun'u Hasbahçe'de gördüm. Ressam Leo Efendi'den bir mektup almıştır. Gizli saklı hem de. Belli ki aralarında bir şey var. Hani bilmek istersiniz diye düşündüm.
Leo, senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu adam?
Vallahi ve tillahi gözlerimle gördüm.